Efendim, buyurun. Ne? İddia makamına sponsor mu olacaksınız?
Alo.
Arkadaşlarımla bir görüşmem gerekiyor. Sana da mı sponsor teklifi?
İyi baba, sen ne yapıyorsun?
Babam mı sponsor olacak?
Oo, mobilyalar babadan.
İte gireceğim birazdan da o yüzden.
Ulan be.
Yeni sezona yeni koltuklar be.
Sana ne bu durumda?
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Bazı topraklarda bazı çiçekler açmıyor. İddia Makamı'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Süper Lig'de şampiyonluk haftasındayız, final haftasındayız. Belki Sky Spor'da da bir final haftasında olabiliriz diyelim. 13. bölüme geçelim.
Uğursuz bölüm.
Evet.
Tam bir uğursuz sayıdır.
13'ün uğursuzluğuna inanır mısınız?
Bugünden itibaren
Bugün inanmaya başladım.
Bugün mü inanmaya başladınız? Haklısınız, ne diyelim.
inanıyorum. Yani 31 yaşındayım, 30-31 yaşındayım. Şu güne kadar daha bir kere 13'ün uğursuzluğuyla karşılaşmamıştım. Ama geldi, kendini gösterdi.
Hikayeler var işte böyle. Denk gelişler var hayatta.
Normalde hani batıl inanç yoktur bende.
Bir tane oldu bugün ya.
Normal <laughs> bir tane bugün, evet. Bugün yaşadım.
Bir tane oldu bugün.
Bu arada uğurlu sayım da 14'tür benim.
Bir sebebi var mı onun?
Göremedik. Doğduğum gün.
He. Senin var mı abi uğurlu sayın?
Sence ne olabilir benim için?
Hiç bana uğur getiren bir sayı yok valla. İşin açıkçası Emre.
Ben 11 ile 33'ü çok seviyorum.
Var mı bir uğuru sana?
Yok. Sadece evet, ben seviyorum.
Sevdiğin bir sayı. O uğur sayın değil, o sevdiğin sayı.
Hayır yok, uğur diye bir şey yok bende. Bende genelde uğursuzluklar oluyor da. Evet, şampiyonluk haftası, önce futbolla başlayalım.
Tebrik ederim.
Başlayalım. Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Bunu hak etmiştim.
Niçin tebrik ettin? Önce onu sorayım çünkü.
Fenerbahçe kazandığı için.
Tamam. Ayrıca bir de ben tebrik edeyim.
Sen neden tebrik ediyorsun onu da açıkla lütfen.
Çünkü İddia Makamı'nın son bölümünde tahminlerin çok tutarlıydı ve izleyicilerimize bayağı bir kazandırmış olsa gerek.
Şimdi baştan al son bölümlerinde de.
Evet, çünkü son iki bölümdür full gidiyorum.
Son bölümlerinde parantezi önemli. Bir de ilk bölümlerinde de vardı galiba.
Var. Yani bizi takip...
İlk bölümleri var mı ya?
Var var. Biz zaten problem şurada başladı. Biz ilk iki bölümde çok fazla tutturduğumuz için <laughs> dedik aynı istikrarı nasıl koruyacağız acaba? Tabii bazı dalgalanmalar oldu. İnişler çıkışlar.
%60, %70, 4'te 3 tutmuştur.
Öyle de var.
Bu arada izleyicilerimiz önceki bölümleri de dönüp izleyebilirler. Bir parantez. Devam edelim.
Varsın.
Var. Son iki bölümde de bütün tahminlerim tuttu. Galatasaray-Fenerbahçe maçıyla alakalı yaptığım yorumlara videonun altına bazı yorumlar gelmiş.
Çok dalga geçildi seninle bazı konularda.
Yazanlara teşekkür ediyorum. Olabilir, onlar da görüşlerini belirtmişler. Ben de görüşümü belirtmiştim. Benim dediğim çıktı. Tersi de çıkabilirdi.
O zaman derbinin galibiyle başlayalım, Fenerbahçe. Fenerbahçe içeride İstanbulspor'u konuk edecek. Çok büyük bir imkansız olay yaşanmasa galibiyet bekleniyor ama sizden maç yorumlarını da alacağım. Çünkü geçen yıl Fenerbahçe şampiyonluğu aslında Kadıköy'de İstanbulspor karşısında kaybetmişti.
Başlamak ister misin?
Yani öyle mi dedi ki?
Yani her ihtimali kovalayan bir arkadaşımız Emirhan.
<laughs> Yok, o dönem İstanbulspor ligde kalmaya çalışıyordu o yüzden.
Hayır.
Ve kaldı da.
Yani Fenerbahçe ile başlıyoruz ve Fenerbahçeli Ömer Khan'la başlıyoruz.
Ya böyle direkt kısa kısa yorumları verip bence maç defterini kapatmayacağız diye düşünüyorum bugün.
Hayır.
Zaten bugün özelinde iki maç konuşacağız.
Evet.
Bir Fenerbahçe'nin maçı, bir de Galatasaray maçı.
Aynen öyle. Zaten başka bir şey kalmadı ki.
Başka bir şey kalmadı. Diğer ligleri kapattık.
Özel bir konu daha var.
Ona geleceğiz.
Onu sona saklayalım.
Ona
Onu sona
Ona geleceğiz.
geleceğiz.
saklayalım. Ben birkaç bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe Galatasaray deplasmandan 3 puanla ayrıldı. 10 kişi kaldı vesaire. Birçok senaryo yaşandı maç içinde. Ben son haftaya taşıyacağını düşündüğümü söylemiştim zaten şampiyonluğu. Gene söylüyorum geçen haftaki gibi ipler tabii ki de Galatasaray'ın elinde. Ama İstanbulspor özelinde sorduğu için Emirhan, ya İstanbulspor ligin en az puanını toplamış. Lige veda edeceği ilk belli olan takım 16 puanla sonuncu sırada. Çok çok büyük bir mucize olması lazım. Yani Konyaspor Galatasaray maçında da bazı mucizeler olabilir konuları var. Hani onları da konuşacağız birazdan ama onlar ihtimal, bu çok çok daha düşük bir ihtimal.
O daha ihtimalli. Bunda sadece hani iki takım var diye ihtimal var.
Fenerbahçe'nin İstanbul karşısında.
Konyaspor'un Galatasaray'ı yenmesi mucize olur mu sizce?
Olur.
Mucize midir yani?
Evet, mucizedir. Ama maçın ucunda kupa var.
Yani şöyle,
Bir de Galatasaray var.
O yüzden mucize.
Fenerbahçe İstanbulspor maçında İstanbulspor'un galip gelmesi bence çok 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 büyük bir mucize olur. Gerçekten kazanmak için tüm çabasını sarf etse dahi ben Fenerbahçe'ye karşı gücünün yeteceğini düşünmüyorum.
Yok, imkanı yok.
Ki zaten havlu atmış bir takım olduğu için de ben hiç şanslı görmüyorum İstanbulspor'u.
Yani İstanbulspor bugün PTT'de mücadele ediyorsa oradaki takımlara karşı bile birçoğunda muhtemelen favori göstermeyiz.
Playoff oynayamaz.
%100 oynayamaz canım.
Playoff oynayamaz.
İmkanı yok yani.
Alt ligde de olsa da oynayamaz yani. Fenerbahçe çok rahat geçecek canım.
Geçen yıl bu ligde kalmaları mucizeydi bence.
O yüzden Fatih Tekke geçen sene yılın hocasıydı. Ya o takımı ligde tuttu yani.
Bence de büyük bir başarı onun.
Fenerbahçe'ye dönelim abi. Müthiş bir derbi galibiyeti. 70 dakika 10 kişi oynadınız. Ben şunu hep söyledim. Rams Park bence Türkiye'nin en zor deplasmanı ve orada 70 dakika 10 kişi oynayıp ucu şampiyonluğa dayanan bir maçta galip gelmek tarihtir.
Çok büyük bir sürpriz ya.
Ben şuna biraz inananlardanım. Sürprize tam katılmıyorum bu arada. Şimdi yukarıda da sohbet ederken kimle konuştuğumu hatırlamıyorum. Orada da söylemiştim. Fenerbahçe'nin 20. dakikada 10 kişi kalması belki de Fenerbahçe'nin galibiyeti, ya o maçtan galip gelmesinin en büyük sebeplerinden biri. Çünkü 10 kişi kalmış bir takımın psikolojisi duygusal açıdan çok daha zirveye yaklaşıyor. Böyle olunca hani soyunma odasındaki konuşmalar, hep neredeyse bir sürü video çıktı zaten.
Hı hı.
İşte Kırmızı kart yiyen arkadaşınız için oynayacaksınız. 10 kişi mücadele edeceksiniz. Alınacak bir puan bile Fenerbahçe'ye şampiyonluk özelinin dışında Fenerbahçe'ye ya 10 kişi 0-0 berabere kaldı adamlar. Galatasaray kendi sahasında 10 kişi Fenerbahçe'yi yenemedi cümlelerini söylettireceği için, baskı diğer tarafta olacağı için aslına bakarsan bence Fenerbahçe'nin 10 kişi kalması galip gelmesinde çok daha büyük bir rol oynadı.
Baskı diğer tarafta olacaktı diyorsun.
Galatasaray'ın psikolojisini bozan da bence belli bir dakikadan sonra buydu. Oyuncuların ya rakip 10 kişi kapanıyorlar. Biz nereden açık bulup gol yolu arayacağız psikolojisi olmuş olabilir. Ben öyle düşünüyorum.
Ya Galatasaray'ın benim uzun süredir bu sezon özelinde değil gördüğüm en kötü iç saha performansı.
Ben de evet onu söyleyecektim.
Yani isabetli şutun olmaması ne demek?
Ya
Fazla motive demotive etmiş olabilir Galatasaray'ı.
Bence hiç motive olmadılar onlar.
ben şöyle düşün.
Onların öyle bir hatası oldu. Geçen yılki maç gibi bir
Motive olmama ihtimalleri yok.
Geçen yılki maç şampiyonluğu zaten.
aynen garantilemişlerdi. Bence o tarz bir maçta çıktılar. O kafada çıktılar onlar.
Ben şöyle düşünüyorum. Dediği gibi fazla motivasyon onlarda gerginliğe sebep olmuş olabilir.
Ben de düşünüyorum.
Çünkü evinde ezeli rakibine kaybedip kupayı da evinde kazanamıyorsun ya. Bu Galatasaray için veya X bir takım için çok önemli bir olay. O yüzden bu kadar motive olmuşken artık hadi gol atalım, gol atalım, gol atalım, ayaklar gitmemeye başlıyor.
%100 aynı fikirdeyim. Galatasaray olarak düşünme, X bir takım olarak düşün. Ezeli rakibini kendi sahanda ağırlıyorsun. Yendiğin takdirde, 1-0 dahi olsa yendiğin takdirde kupa şöleni izlettireceksin bütün taraftarına.
Evet. Kupa şöleninden de fazlasını nispet yapacaksın.
Fazlası.
Tabii canım.
Aynen öyle. Bayağı nispet yapacaksın yani.
10 kişi tarafına şöyle katılmıyorum ben. 20. dakikada Djiku kırmızı kart gördü. Bence dünyanın saçma kırmızı kartlarından birisi.
O tartışmasız canım.
İlk 20 dakikada Fenerbahçe çok iyiydi. Ben hatta yukarıda espri yaptım maç Kadıköy'de mi oynanıyor diye.
Evet. İlk 20 dakika gerçekten çok iyi oynadılar.
Ya top oynamadı, oynattırmadı.
Bu arada bu benim tezimi çürütmüyor. Aynı fikirdeyim o konuda da seninle. İlk
Ki biz
Ha okey.
20 dakikada da iyi oynadık.
mesela Galatasaray'ın derbilerde de iç sahada ön alanda pres yaptığına çokça şahit
Onda da okey.
Evet.
oluruz. Maçın başında çok fazla pozisyon bulduğuna şahit oluruz.
Evet. Evet.
Tam tersi bir maç
Tempolu
Ya 10 kişiden
oldu.
oynar bir de.
9'unu çevirsen sorsan hani maç başladı, ilk düdük çaldı, ilk 10 dakika kim pozisyon bulur daha çok diye sorsan Galatasaray derler.
Hep ben de aynısını
Herhalde ben de aynısını
Anladın mı? Yani
söyleyecektim.
söylüyorum.
Fenerbahçe topu rakibe verdi. İlk 10 dakika rakip ölçüyor. İşte ne bileyim savunma yapıyor daha çok.
Tam tersi oldu.
Tam tersi oldu mesela.
Tam tersi oldu.
Bu arada
Fenerbahçe hani şey vardır ya, birebir düellolar vardır ya. Hiçbir Galatasaraylı futbolcu karşısında rakibinin üstüne üstünlük sağlayamadı.
doğru. Burada bu arada <laughs> İsmail
Torreira sağladı.
Torreira ne gibi?
Kartal'a da bence bir parantez açalım. Çünkü tamam belki şampiyonluk hala ellerinde değil ama Rams Park'ta şampiyonluk maçında hani maçın bir kısmını berabere götürmeyi yeğleyebilirsin.
Okey.
Çünkü erken geriye düşmek çok sıkıntıya sokabilir seni.
Evet. Evet.
Maçın başında böyle cesaretli bir karar ve futbolcuları buna ikna etmek bence başarıydı.
Cesaretli karar ne?
Onu ben de anlamadım.
Ön alanda Galatasaray'ı oynatmamak. Bekleyebilirdi Fenerbahçe.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Bu zaten normali. Çok özür dilerim. Böyle olması gerekiyor zaten. Aksini yapsaydı bu sefer daha çok amiyane tabirle korkak diyebilirlerdi.
Korkaktan ziyade şöyle
Hani iyi yönde bir eleştiriyi bence ekstra hak ettiğini düşünmüyorum ben bu konuda.
bazen atmosfer seni çeker ya, oynayamazsın yani.
Tam olarak atmosfer onu çekti işte.
Olmadı mı?
İsmail Kartal bu maça atıyorum 10 kişi başlasa bile geride bekleyerek başlamayacaktı bence. Hani şey vardır ya, kaybetsen bile hani savaşarak kaybet.
Aynen.
Onu yapmak istedi.
Kötü oyna ama kötü mücadele etme.
Kaybedebilir miydi? Kaybedebilirdi. Ben de kaybedecek diye düşündüm. Ama sürpriz oldu benim açımdan kazanması Fenerbahçe'nin. Ama diyorum 10 kişi bile çıksa o sahaya yine önde basarak oynayacaktı Fenerbahçe.
Karıncaya sormuşlar nereye gidiyorsun? Kabe'ye gidiyorum demiş. Sen karıncasın gidemezsin demişler. O zaman uğrunda ölürüm demiş. İsmail Kartal da uğrunda ölmeye gitti galiba. <laughs> Neyse.
Bugün bunlardan bol bol dinleyeceğiz. Kendini hazırla. İsmail Hoca'ya bir parantez açtın. Ben de birkaç bir şey söyleyeyim İsmail Hoca ile alakalı.
Bu arada İsmail Hoca geride beklemek istese zaten Dzeko ile başlar.
Bu arada Dzeko ile başlamama tercihi o kadar iyi bir tercih ki.
Bence de doğru.
Önde Dzeko'ya nasıl bastıracaksın?
Batshuayi'nin özellikle son haftalarda çizdiği grafik iyiydi.
Batshuayi inanılmaz bir futbol oynadı.
Anladın mı? Yani
Bir de çıkmak istediğinde de Dzeko ile çıkamazsın ki.
Evet.
çıkamazsın. Yani bir de mesela Dzeko ile başlasan zaten oyuncu değişikliği 60'ta 70'te olacak ya, 60-70 dakikayı Dzeko'ya emanet edersen bu tarz bir maçta savunma yapmasını bekleyemezsin uzun vadede.
Evet.
İsmail Hoca'nın da tabii ki galibiyette payı var. Asla yok diyemeyiz. Sonuçta Fenerbahçe'nin başındaydı. Bazı kararlar aldı. Maça başlamadan önce, maç esnasında ve maç bittikten sonra. Ama başarı için sezon sonunda hocalara bakılır. Kaçıncı sırada bitirmiş, hedefi neydi, ne kadar yakın veya uzakta bitirmiş diye. Oyuncu bazında başarıya baktığın zaman bir forvetten ne beklersin?
Gol atmasını.
O maç bittikten sonra bir sonraki maç tekrar gol atmasını beklersin. Bir gün kötü oynayabilir, diğer maçta golünü attığı zaman kendini affettirebilir gibi düşün. Ama İsmail Hoca'dan biz bu maçı kazanmasını istemedik. Sezon başında şampiyon yapmasını istedik. Hatta 3 kupa yolunda alabildiğimiz kadarını alalım dedik Fenerbahçe taraftarı olarak. Şu an için elde var 0. Henüz.
Yani 100 puan
Henüz.
Henüz.
alıp ikinci olmak başarı olmuyor. 101 al birinci, 102 al birinci ol baba.
Kesinlikle katılıyorum ama şanssızlık ya yani.
Beni ilgilendirmiyor yani.
Bu kadar başarılı olduğum bir sezonda yani skor olarak başarılı olduğum bir sezonda 96 puan toplamışsın ki muhtemelen 99 olacak.
Abi başarı değil işte ben.
Arkadaşlar içinde oturuyorsunuz mesela. Ömer abi sen İsmail Kartal'sın. Şunu dersin bence. Ya arkadaşlar dersin 99 puan topladım daha ne yapayım dersin.
Ben İsmail Kartal'ın arkadaşı olabilir miyim? Bana böyle diyen İsmail Kartal'a, arkadaşıma karşı ben de şöyle derim. Kardeşim senin olayın 99 puan toplamak değil. Senin olayın şampiyon olmak. İster 98 puan topla, ister 100 puan topla ama takımı birinci yap.
Katılıyorum ama yani sadece hoca perspektifinden baktığım zaman Üzücü yani.
Aynı şeyi
Üzücü değil. Hoca perspektifinden bakınca şöyle bir şey var. Bir tane hoca var benden daha başarılı olmuş. Ben çok kötü bir şey. Niye en başarılı ben olamadım ki?
yani
Ben bugün her şeye üzülebilirim ya.
Ben de.
üzülen taraf İsmail Hoca'nın çok yakın çevresi olur duygusal açıdan baktığı için. Yoksa ben Fenerbahçe taraftarının ya İsmail Hoca da elinden geleni yaptı ama takımı şampiyon yapamadı ya canı sağ olsun diyeceğini düşünmüyorum.
İsmail Hoca'nın yakın çevresi de biraz sıkıntılıymış.
Varsa öyle düşünen arkadaşlar lütfen chat'e buyurun.
Fenerbahçe İstanbulspor maçına tahminlere doğru gidelim yavaş yavaş.
Gidelim.
Ömer abi seninle başlayayım.
Ben Fenerbahçe'nin en az 3 gol bulacağını düşünüyorum.
Yüksek gollü geçer diyorsun ki çok ihtimalli. Bence çok coşkulu oynayacak Fenerbahçe. İlk yarıda bile 1.5 üst olabilir bence. Mami sana pası at.
Fenerbahçe 3.5 üst.
Mami daha iddialı yerden girdi ama çok normal. Yani rakibin
Bu hangi senaryoda olmayabilir biliyor musun?
Galatasaray'ın maçın başında gol atması.
Dakika 20 Galatasaray 2-0 önde. Fenerbahçe ikinci, üçüncü golü aramayabilir öyle bir durumda.
Galatasaray maçı kazandı. Fenerbahçe maçı kazandı. Maçlar bitti. Galatasaray şampiyonluğu ilan etti. Kadıköy'de nasıl bir atmosfer olur? Muhtemelen büyük bir sessizlik olur.
Büyük ihtimalle büyük bir sessizlik olur. Belli bir tayfa belki istifaya davet edebilir. Tribünlerde hocaya serzenişler olabilir. Gene tribünlerde belli bir tayfa belki tribünleri terk etmiyorum, buradayım diyebilir. Ama birçoğunun sessiz bir şekilde çabuk çabuk stadı boşaltıp evlerine dağılacağını düşünüyorum.
Ben de bir çöküş bekliyorum.
Şey çok kötü. Şampiyonluk umuduyla gidecek Fenerbahçe taraftarı oraya.
Evet.
Günün sonunda ama içlerini kemiren şey şampiyon olamayacaklarının yüksek ihtimal garanti olması ve evine o şekilde dönecek olmak.
Tabii.
Biliyor olmak çok kötü.
Ya iplerin Galatasaray'ın elinde olduğunu da biliyoruz. Yani bunu kabul edip gidecek aslında Fenerbahçe taraftarı.
Ya %10'luk bir şansı var bence Fenerbahçe'nin.
Bunda yapacak bir şey yok. Var, şansı var.
Bence geçen hafta %1'di, bu hafta %10.
Oranı da yükseltti. Sen ne düşünüyorsun bu arada Fenerbahçe İstanbulspor maçı hakkında?
Benim düşüncem dediğim gibi Fenerbahçe ilk yarıda 1.5 gol üstü yapar.
Fenerbahçe kazanır.
İlk yarıda en az 2 gol atar diyorsun.
Evet. Çünkü evet.
Herkes Fenerbahçe'den bol gol bekliyor anladığım kadarıyla.
Hatta böyle bir bahis yok ama ilk 20 dakikada bile olması muhtemel bu iki gol. Lidere dönelim.
Dönelim.
Galatasaray Konyaspor deplasmanında ve şu parantezi açarak dönüyorum. Konya'daki son 3 deplasman maçında da kaybettiler.
Galatasaray sen başla.
Burada kötü olan taraf Fenerbahçe adına Konya'ya da beraberliğin yetmesi. Eğer ki son dakikada Cenk Tosun'un elini VAR hakemi görseydi ve Hatay'ın kazandığı penaltı gol olsaydı Konya'ya mecbur galibiyet gerekiyordu.
Bunu her zaman gibi olmadı. Bir yerden yine bir şeyler yaşandı.
Onların Beşiktaş'ın lehine olması için yapılmadığı da belli oldu.
<laughs> Ne zaman olmuş ki bu?
Hangi takımın? Yani kimse
<laughs>
Bu sezon hiç öyle bir senaryo yaşanmadı ya.
Beşiktaş'ı düşünmedi.
Ya ne zaman olmuş ki?
Beşiktaş orada bir piyondu.
Evet. Şöyle ben ilk yarıda Galatasaray maçında beraberlik bekliyorum. Bence maç biraz sıkışacak ilk yarıda. Çok Konya gol atar diyesim var. Ama biraz riskli oluyor işte. Galatasaray gol yer mi çok emin değilim. Bu arada Fenerbahçe maçındaki gibi Galatasaray oynarsa Konya maçı kazanır.
Favorinin oranla çok diğerinden de yüksek olduğunu düşünüyorum. Galatasaray olduğunu düşünüyorum o maçta. Ama tabii futbol bu ve sürprizlere açık bir spor. Bazı anekdotlar var. Senin de cümlenin başına söylediğin gibi Konya belki son 3 iç saha maçında Galatasaray'a karşı galip gelmiş olabilir vesaire. Ben bunların tahminde bulunurken aslında çok da bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bahsedilen maç bundan aylar önce farklı bir iklimde, farklı oyuncularla vesaire.
Önemi çok farklı.
Aynen öyle. Farklı oyuncularla oynanmış. O zaman belki sadece 3 puan için oynandı. Şimdi kupa için oynanacak, ligde kalmak için oynanacak.
Kupa için oynanacak veya ligde kalma için oynanacak.
Her iki tarafa da bir puan yetiyor diyoruz ama aslında biz burada bu konu hakkında yorum yaparken de belki en zorunu yapmaya çalışıyoruz. Çünkü her iki tarafa da bir puan yetiyor oluşunun bize belki yansıyacağı farklı senaryolar var. Bazı yerlerde konuşuluyor ama biz bu konulara çok fazla değinmiyoruz. Ben Konyaspor'un Galatasaray karşısında bir puana ihtiyacı olsa da maçı bir şekilde kazanmak için oynayacağını düşünüyorum. Çünkü son dakikalara yaklaşıldığında skor eğer beraberlikse ve Galatasaray atacağı herhangi bir golde sen lige veda edeceksen bunu göze alamazsın bence. Bu bilinçle bence çıkacaklar maça. Ama tabii karşılarında 99 puan toplamış, ligi domine etmiş bir Galatasaray var. Kadrosu geniş ve şu anda performansı yüksek oyuncular var. 1-0'la dahi kupayı kaldıracak bir takıma karşı işi gerçekten çok zor.
Ben işin keyiflenecek tarafını şöyle söyleyeyim. Aynı saatte şey var. Hatayspor.
Beşiktaş maçı.
<laughs> Baba o maçı izler ya.
Kaç? Ben
Aşağıya rejiye geçer Beşiktaş'ı açarım diyorsun.
Baba Beşiktaş maçını açar izler.
laptopumu. Bu arada bununla da alakalı bir sorun var mı? Sen devam et. Hatayspor dedin.
Aynı saatlerde Hatayspor Rizespor maçı var. Rize'nin ligden çok bir beklentisi yok. Hatay'ın ama kazanması gerekiyor mutlaka. Orada erken bir gol Galatasaray Konya maçını direkt etkileyecek.
Tabii canım, Konya'nın da mesela kenarda telefon beklediği, haber beklediği bir maç var.
Kesinlikle.
Yani Hatayspor'un kazanması da Rizespor karşısında imkansız değil.
Aynen öyle. İmkansız değil. Bir de Rize'nin hani şeyi yok, bir iddiası yok.
Riske yani ben Ömer abiye o konuda katılıyorum. Bence de galibiyet için, yani ellerinden ne kadarı gelir ne kadarını yapabilirler ayrı bir şey. Ama galibiyet için sahaya çıkacaklardır.
Konyaspor'un küme düşme potasında 3 tane rakibi var diyebilir miyiz?
Evet.
Antep, Hatay, Bir diğeri de Ankaragücü. Ankaragücü nereye gidiyor?
Deplasmana Trabzon'a.
Trabzon deplasmana gidiyor. 3 puan alabilir mi?
Zor.
Çok zor.
Çünkü Trabzonspor formda.
Ben Ankaragücü'nün Trabzon maçında 3 puana daha yakın bir taraf olduğunu düşünüyorum.
Çok zor.
Ya yine bir yerden bahis sıkıştırıyor araya.
Hatay'a geliyorum. İçeride Hatay Rize'den bence çok rahat bir şekilde 3 puan alır.
Ya ben İlhan Palut'un takımına karşı çok rahat demem de. Evet yani bence de Hatayspor favori.
Şu açıdan bak. Ligin son maçı da ya biraz da.
Yani refleks gösterecekler istersen.
Tabii ki de hani o ilk düdük çaldıktan sonra son maç, ilk maç vesaire gibi düşünmüyor futbolcular ya da teknik heyet ama Konya'nın <laughs> mutlak 3 puana ihtiyacı olacaktır diye düşünüyorum.
Kafaya taktı, Konya'ya kazandıracak ya. <laughs> Kafaya taktı.
O 90 dakika içinde.
Antep.
Antep zaten Pendik deplasmanına gidecek. Yani Pendik'te de 3 puanı alır döner diye düşünüyorum.
Antep kurtarmış ya.
Antep'te kurtardı.
Antep kurtarmış.
En zor rakibi küme düşme potasında Ankaragücü.
Ankara Gücü.
Trabzon deplasmanına gidecek olan Ankaragücü. Ben 3 puana daha yakın taraf olduğunu düşünüyorum Ankaragücü'nün. O yüzden o 90 dakika içinde bir sürü haber akacak o yeşil zemine. Konya Galatasaray maçında.
Herkes bir yerden haber bekliyor olacak. Senin de bir beklentin olacak.
Ben haber beklemeyeceğim.
Peki.
Ben Galatasaray maçını izleyeceğim.
Onu söyleyecektim, soracaktım sana.
<laughs>
Hangi maçı izlemeyi tercih edeceksin?
Ben geçen hafta sana söylemiştim. Fenerbahçe'nin derbide Galatasaray'ı yendiği takdirde son hafta ben Galatasaray maçını açar izlerim. Çünkü Galatasaray maçını
Net bir şekilde Galatasaray maçını açacak.
Ben çok gerilirim.
açar izlerim. Ha, tabii ki telefondan yandan Fenerbahçe maçını da açarım ama büyük ekranda burada hep beraber
Fenerbahçe maçını izlerim eğer ki Fenerbahçeli olsaydım.
Ya ben Fener'den böyle ilk 10 dakikada falan gol beklediğim için hani Fener maçı izlemeye kayda değer bir maç olmayacak.
Galatasaray maçını izleriz diye tahmin ediyorum.
Çok erken bitirecek bence Fener maçı.
Normalde Fenerbahçe ilk 45 dakikayı 0-0 bitirdiğinde Fenerbahçeli taraftarların ruh halini gözünüzün önüne getirin. Ben bu hafta ilk yarı 0-0 bitse bile öyle bir ruh haline bürüneceklerini düşünmüyorum.
Yok yok, aynen.
Çok rahat bir maç olacak.
Rahat bir maç olacak.
Yani
Peki Konyaspor Galatasaray nedir tahminin?
Konyaspor Galatasaray'da kesin her iki takımın da gol atacağını düşünüyorum.
Benim Konya Galatasaray maçındaki tahminim ilk yarı beraberlik.
Peki gollü beraberlik mi, golsüz beraberlik mi? Sence?
O kadarını da ben nereden?
<laughs> Ya hayır, şey açısından soruyorum.
Onu da ben söyleyeyim.
Tahmin olarak söyle demedim. Hani ilk yarı
Onu da sen söyle, ilk yarı karşılıklı
Karşılıklı
sence gol olur mu?
gol var mı diyeceğim.
gol olur diyorum ben de.
<laughs>
Ben de karşılıklı...
İlk yarı karşılıklı gol var diyorsun.
Yok ilk yarı değil ya. Genel ilk yarıda o maçta şut bile çıkmayabilir bir ihtimal.
Ha.
Ben de aynı fikirdeyim seninle.
Yani.
Bakalım.
Süper Lig'de biz şampiyonu çizdik galiba. Yani tahminlere göre. Onu da soruyorum.
Benim verdiğim tahminde her iki takım da gol atıyor.
Onu da soruyorum. Süper Lig'de 32, 38. hafta sonunda kim şampiyon olacak? Söyle.
Çok yüksek ihtimalle Galatasaray şampiyon olacak.
Galatasaray.
Peki benim size bir tahmin sorum daha var. Bu sefer beklemediğiniz yerden.
Gerçekten ne soracak? Çok merak ediyorum.
Su iç.
Sizce İddia Makamı final yapar mı?
Bazı güzel şeylerin de sonu vardır.
Arkadaşlar, izlediğiniz bölüm maalesef son bölüm.
Gir müziği Deniz.
Burada 3 aydır bu programı kendi şartlarımızda, kendi çapımızda yapmaya çalışıyoruz.
Tam 3 aydır.
İyisiyle kötüsüyle.
Emirhan'ın biraz ekran deneyimi var. Onun haricinde bizim herhangi bir ekran deneyimimiz yok. Biz daha çok işin mutfak tarafına bakıyoruz.
Hali hazırda hala da mutfak tarafına bakmaya devam ediyoruz.
Halihazırda mesleğimiz bu zaten.
Asıl işimiz de o zaten.
Hani esas işimiz bu değil bizim. Esas işimiz bunun arka tarafı. Yani uzmanlığımız o konuda bizim. Böyle bir fırsat sunuldu bize. Biz de değerlendirmek istedik.
Ağlayacak birazdan, yavaş gir.
Değerlendirmek istedikten ziyade atladık yani yaparız diye. Yani iyisiyle kötüsüyle de ben yaptığımızı düşünüyorum. Güzel gittik bence. Fena gitmedik.
Yani iyi eleştiriler olur, kötü eleştiriler olur. Bugün benim diyen yorumculara bile bir sürü kötü eleştiri yağabiliyor. Biz kendi dilimizi size aktarmaya çalıştık.
Yani eleştirebilirsin. Eleştiri
Biz aslında yola bir hedef doğrultusunda çıkmadık. Biz yolu sevdik biraz.
aynen öyle. Aynen öyle oldu.
Yani yol çok güzeldi.
Yani açık konuşmak gerekirse hani biz hani izlenmeleri bile kendi aramızda zaten tartışıp bu seviyede olacağını hepimiz
Yol gerçekten çok güzeldi ya.
Evet.
biliyorduk.
Hatta bazı noktalarda
Daha düşüğünü bile bekliyorduk.
Evet,
beklentileri bile aştı.
Realist olmak gerekirse.
tabii canım beklentimizi aşan bölümler de oldu. Hani bu minvalde gelişeceğini, bu minvalde izleneceğini zaten biliyorduk. Hedefimiz de aslında buydu bizim. Çünkü 3 tane no name insan ne kadar izlenebilir? Hani bu kadar olabildi bizim açımızdan. Hani insan kötü oluyor.
Ben teşekkürle başlayacağım. <laughs> Yayında ve yapımda emeği geçen herkese.
Daha geçtik mi teşekküre?
Yo, ben öyle başlamak istedim. Öncelikle herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Bütün en büyük teşekkür izleyenlere.
Bizi izleyenlere, beğenenlere, iyi veya kötü yorum yapan herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Yani yorumlar bir güzel gelmeye başlamıştı.
İzleyenlerle.
Bir akmaya başlamıştı yorumlar.
Evet, yani o yorumları okuyup ona göre de birazcık yolda kafada farklı şeyler çizip burada oturup konuşmak keyif vermeye başlamıştı. Dediğim gibi her güzel şeyin bir sonu var. Böyle olması gerekti. Böyle oldu, yaşandı ve bitiyor.
Tadında mı bırakıyoruz sizce?
Sedat abiye çok teşekkür ediyoruz.
Sedat abiye özellikle çok
Sedat abiye
Tam
teşekkürler.
özellikle teşekkür
benim
O fırsatı
ediyoruz.
sonunda size Sedat abiye girmeniz.
çünkü bize,
Sedat abiye teşekkür ediyoruz bize bu imkanı sunduğu için.
o fırsatı bize Sedat abi sundu.
Evet. Kendi teklifiydi direkt hatta.
Konuk olan kesinlikle evet kendi teklifiydi.
Yani genel yayın yönetmenimiz Sedat abimiz.
Biz gitmedik. Kendisi geldi. <laughs> Konuk olan Batuhan Karadeniz'e, Ümit abiye, Ümit Karan'a.
Yani.
Hakan abi denkleştiremedik. Hakan abiyle bir türlü yapamadık ama konuk olamayan Hakan abiye.
Konuk olamayan Hakan abiye.
Yine program hakkında görüşlerini belirten Erman abiye, Ceyhun abiye, Emre abiye çok teşekkür ediyoruz. Hani onlar bizim bu meslekteki büyüklerimiz.
Sen neler söylemek istersin Emirhan?
Ben de teşekkürle başlayacağım. Öncelikle size teşekkür edeceğim. Dediğim gibi siz aslında bir ekiptiniz. Ama günün sonunda bence üçlü olarak da iyi bir ekip olduk.
Biz üçlü bir ekip olmuşuz. <clears throat> Olmuştuk.
Yani onun için teşekkür ederim.
Kamera arkasında teşekkür etmemiz gereken bir arkadaşımız daha var. Ben adını söyleyeceğim. Serkan'a. Serkan'a da çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı veren Sedat abiye kendi teklifiydi. Ona da çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.
İzleyen bütün izleyicilerimize. Çünkü 13 bölümün sonunda belki biz Sky Spor'da bazen tek bir bölümde 100.000 izlenmeyi buluyoruz. Hatta çoğu zaman geçiyoruz.
Çoğu zaman geçiyor.
Ama bizim için 13 bölümün sonunda yaklaşık 100.000 izlenmeyi bulmak çok güzeldi.
Evet, gerçekten çok güzel.
Ve oluşturduğumuz o 2000-3000'lik kemik kitleye de gerçekten <laughs> haricen ben ne gülüyorsunuz arkadaşlar? Herkesin öyle bir kemik kitlesi yok yani.
Ya doğru.
Biz bunu başardık. 2000 de olsa 3000 de olsa çok değerli.
Öyle.
Rakamdan bağımsız. Onlara da teşekkürler.
Kamera arkasına girmişken Deniz'e
Evet, evet. Bizim kahrımızı çeken en çok Deniz abla.
teşekkürler. Seko'ya teşekkürler. Batu'ya teşekkürler.
Doğukan'a da teşekkürler.
Doğukan'a teşekkürler hadi.
<laughs> Boş ver.
Arada bir geliyor. Yakın çevremden izleyen, yorum atan, destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Hazırlanmak çok büyük bir keyifti programa. Şu koltuklara Ömer abi buraya yerleştirirken her bölüm ben ne kadar heyecanlı olduğunu gerçekten görüyordum. Orada, stüdyoda, ofiste veyahut da rejide işte çalışırken, deftere yazı yazarken ne kadar ciddi
Bitirdim defteri biliyor musun? Çok az kaldı.
çalıştığını gerçekten görüyordum. Yani bizim için hüzünlü bir veda ama Beşiktaş'ın bir tane şeyi vardı, şarkısı vardı. Onu da söylemek istiyorum. Hani bu asla veda değil, biz yine geleceğiz. İnönü'de, İnönü <laughs> vedasında. Halayla, türkülerle yer gök inleteceğiz. Belki bir gün yine ekran karşısında üçümüz yeni sezonda başka bir şeylerle, başka bir yapımla
Belki yeni sezonda. Başka bir formatla olabilir, başka bir şeyle olabilir.
Başka bir evrende en güzel halinle.
Sıkıntı yok.
Kapatmadan önce son kez bir yorum yazıp beğeniye de basarsanız
Son bölüm. Son kez bir yorum, bir like, bir şey. Biz burada bu programı çekerken kendi hayatımızdan biraz daha fedakarlık yapıp çektik. Çünkü burada çok yoğun çalışıyoruz. Bir kanalın yürümesi, özellikle bu kanalın yürümesi sıfırdan buraya kadar olan süreçte herkesin fedakarlık yapması gerektiren bir süreçti. Üzerine bir de hani böyle bir şey yapalım deyince biz de çok istekli olduk bu konuda. Gerçekten kendi hayatımızdan hani vakit çalarak biraz daha buraya zaman ayırmaya çalıştık. Çok tatlı bir yorgunluktu.
yani devam edecek olsa ve bizim hiç vaktimiz olmasa dahi biz
Evet.
bir şekilde vakit bulup yapardık aynı
gece de çekerdik bunu. Yani
Kesinlikle gece de
şeyi.
bırakın akşamı, gece de çekerdik.
çekerdik. Gece de çekerdik kesinlikle.
En azından özveri gösterdik bence.
Aynen öyle. Yani arkamızda hiç keşke veya ama bırakmadık.
Ben veda etmeyi çok beceremiyorum.
Ben vedalarda inanılmaz kötüyümdür.
O yüzden cümleye teşekkürle başlamıştım.
Son cümlelerini.
Teşekkürle de bitireyim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İddia Makamı'nın son bölümüydü. Final bölümüydü. Her şey için teşekkür ederiz. Yeni sezonda yine Sky Spor'u takip etmeyi unutmayın.
İddia makamı bitti.
Boğazımda düğümlenen
Oğlum ben hayatta veda edemem.
Hıçkırık olayım.
hıçkırık olayım.
Vay anasını ya.
Unutma beni.
Diken diken oldum ha.
Unutamam.
Unutamam.